Dünyalık uğruna davanı sattın. Hakikat yolundan caydın be adam! Hakkı yamultarak batıla kattın. Şükrandan küfrana kaydın be adam. Kaydın be adam. Altına boyadın nefsi putların. İslam'a gol oldu sinsi şutların. Hem taşeronuydun hain puştların. Siyonist trene raydın be adam. Raydın be adam, raydın be adam. İş birliği yaptın Siyon Locayla. Aynı yataktaydın Feto Hocayla. Fuhuş kumar arttı gençle kocayla. Eh şimdilik gözün aydın be adam! Halk peşine düştü saf dileklerce. Sen dümen çevirdin çark feleklerce. Sürekli çekilir hep meleklerce. Çözülecek hayat, kaydın be adam! Yakında putlaran veda edersin. Pişman olup boşa nida edersin. Herkesi kendine feda edersin. Sen nefsini ilah saydın be adam. Saydın be adam. Ortaya çıkarsın her gâh-u nagâh. Halâ istismarın cihat ve nikah. İmandan İslam'dan ettirdin ikrah. Yeter Hakka yönel, haydın be adam!
On milyarlar kayıp, yetim hakkıdır. Vurgunlar, soygunlar haram katkıdır. Kötülüğün başı dünya aşkıdır. Hidayet karardı, yandın be adam.